Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bot pre oynuyoruz. Hadi hadi. Draven aldım. Pardon, Draven. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Supportum Pro P V P Emre. Onda kanalına abone olursan sevinirim. Bayağı güzel supporttur kendisi.
Ah.
Gördünüz mü? <laughs> Hareketten de anlamışsınızdır bayağı iyi olduğunu. O Q'yu minyona attığını iyi anlamışsınızdır. Az önce bir video çektim arkadaşlar.
Ah.
Tamam, güzel.
Arkadaşlar yani
Tutarsan, minyonları bırakırsan sevinirim hani.
şimdi bunu tutturmamı istiyorsanız like atın. İzliyormuşsunuz arkadaşlar. Siz like atıyorsunuz. Görüyorum. Görüyorum ellerinizi. Görüyorum.
Şunu bir tutacak mı? Bırak artık iki kafasına. Helal.
Bu
Ha, çok geri ya.
şey yap.
Tamam, güzel. Arkadaşlar bu videoyu kesinlikle atacağım. Bot buraya iyi değilimdir biraz. Böyle farmımızı biz güzel yapalım da.
Dedim Enes'e bırak ben ben Draven oynayayım. Abi buff geldi zaten şeye ya, Morgana'ya.
Tut şunu. Hadi artık ya. Bir tutamıyorsun.
Bekle geleceğim.
Al işte master'a bak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Çok minyon al.
Ne git çık git ya. E, şunu tut da Emre bırak kafasını. Master'ı böyle.
Yok ben.
Emre sabahtan beri tutamadın ha.
Bir dakika.
Neyse sorun yok arkadaşlar. Bu videoyu kesinlikle atacağım kötü oynasam da.
Geride dur. Geride dur. Ha, Enes al o kili.
Helal.
Vur.
Aldım aldım.
Ha ha ha. Support farkı arkadaş.
Aldım ikili.
<laughs> Ve sonunda tutayım mı?
Tut. Tutarsan geçiririm.
Diyor musun? Bak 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 bak. Bak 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 izle doğru. Ah.
Aha, hadi.
Minyona gitmese. Buna kule altı yapar mıyız?
Yaparız tutarsan.
Bekle.
Güzel. Bayağı dürtük öldü yani.
İşte. Şöyle veletler geliyor. Normal oyun arkadaşlar bu arada. Bu akşam canlı yayın var arkadaşlar. Helal.
Tuttum. Enes vur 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 vur.
Vurdum da olmadı. Çok güzel hasar vuruyorum ya. Şifayı niye bastım ben?
Draven iyi karakter.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bu sırada ben ben A D C support main'im arkadaşlar.
Evet o main'i o main'i görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar ben de videolara başlayacağım.
Zinza geldi, çık. Ha. Evet güzel. Benim ping çıktı. Benim ping çıktı.
Tuttum Jain Zaho'yu.
Tuttun mu? Alırız alır. Böyle potum da katladı. Benim bayağı biraz pingim çıktı ya. Alırız aslında. Helal.
Tuttum.
Geldim.
Ah.
Abi.
Enes bak.
Tamam güzel güzel.
Ya.
Mana da azaldı. Şu şeyi tut da biraz dürtek. Şifa var mı?
Yok.
Kafa atma şunlara.
Çık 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 çık.
Çık çık ya. Çok geldiler. Üç kişi. Alırız aslında. Helal. Tamam bırak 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 bırak. Çık.
Ay gebereceğim, gebereceğim, gebermeyeceğim tamam.
Şu farmı da ittirek base atacağım. Adamlar gelip gel öleceğiz yoksa. Ciddi ciddi öleceğiz.
Oo kime? E, kendime bak. Bekle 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 bekle. Manam döner sonra.
Ver.
Tutuyorum Enes, hazır mısın?
Tut tut indirek. Tut şu çaldakini.
Yedi mi? Yemedi.
Aa, ben de attım ya. Ping var. Birini tut da indirek. Aa çık çık çık.
Eee bir geldi.
Tamam güzel. Helal helal adamsın. Çık çık. Tamam zorlamayak. Daha fazla zorlamayak. Tamam. Bayağı iyiydi. Bayağı bayağı. İlk ebedi gideceğim arkadaşlar.
Oo oğlum herkes A D C'ye doluştu lan, durduramıyorlar.
Olur. Şu şurayı ittireyim ben şurayı. Ya Q'yu atacağım da. Ah.
Oo, bir tane.
Master'ı gitsin. Tamam. Şuna vur Emre, şunu tut.
Enes al onu. Al onu.
Öl. Ah.
Enes master alacak.
Hayır alamaz. Tamam.
Adam gel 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 gel.
Tamam tamam. Mana yok, mana yok. Çık çık. Mana yok. Mana yok.
Yedi onu da yedi.
Mana yok mana. Çık. Abi bırakmayın. Tamam mana yok, çık. Çık çık, zorlama zorlama.
Oğlum.
Zorlama, mana yok. <laughs> Şimdi geleceğim. Tek atacağım. Ebedi gidiyorum. Şunu aldık da. Bitti oyun arkadaşlar. Yani şu an bitti.
Enes beni bekle.
Şunun yerine pot alayım ben.
Bekle ben gelmeden şey yapma.
Şunu da de yok.
Ne? Bekle.
Tamam. Tamam.
Tamam. Bu itemi aldık ya arkadaşlar. Tamam. Bitti. Oh. Tek kılıcı.
Ya arkadaşlar ya. Draven çok güçlü çar değil mi sizce?
Ha. Aynen güçlü ya. Bu videoyu kesinlikle atacağım. Arkadaşlar neden video atmadığımın da videosu var. Yani onu atacağım, daha atmadım onu. İlk onu çektim. Ben bunu teke tek vakasla alırım ha. Gel.
Çalıda Hecarim var. İleride Hecarim var.
Olmaz. Tamam zorlamıyor. Ben bunu iyi dövdüm.
Beni görmedi değil mi la adam beni?
İyi görmedi galiba. İyi dövdüm adamı.
Gelirse tutarım.
Biraz ping çıktı sanki. Biraz ping çıktı. Gel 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 gel, tut şunu. Tut tut. Helal.
Aa! Hadi. Hadi.
Ya yapma ya. Allah sıç.
Enes oluyor mu hemen?
Sıçra atıyor. Gel gel, ona kule altı deneriz.
Gel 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 gel.
Tamam. Gel.
Enes gel, Zinzahı bize gel.
Gel gel gel. Şurayı ittirek.
Enes Zinzahı bize geliyor.
Gelsin. Yasuo da falan da bize geliyor galiba. Ben şurayı bir ittireyim. Gel burada.
Enes gel. Bana doğru kaç.
Gel. Gel. Tut şunu. Şunu tutaydın ya. Güzel olurdu. Mana yok ya. Mana bitti. Çık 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 çık. Emre tut şunu. Şu Fizz'i tut. Fizz'i tut. Fizz'i tut. Tamam çık. Tamam çık çık. Zorlama zorlama. Helal çık. Zorlama ama. Güzel.
Beyza. Ulti attım.
Tamam yine ben parayı yaptım.
Bak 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 tutacağım Enes.
Ben şuna para. Hayır gitme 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 gitme. Tutma, mana yok. Mana mana. Alırız burayı da bekle. Mana yok şu an. Ya atma diyorum ya. Atma atma. Manam yok. Var da. Biraz ping var, güvenmiyorum kendime. O adamlar kule altına falan gelsin. Ultisine gitti.
Arkadaşlar Bobsleigh'i daha önceden bir kez denemiştik ama videoya kayboldu.
Şurada bir yerde. Şuradan bir tutsa. Şuradan bir tut. Şuradan birini şunlara vur ya. Şunlar şunlar.
Oha yedi. Ah! Enes yardım.
Yapma. Helal.
Ah,
Mana yok işte, mana.
ulti ulti.
Ultiye mana yok. Alacağım alacağım. Ultiye mana yok ya. Emre sıçra bir şey yapabilir misin? Ya. Atacağım.
Yes.
Em.
Ah.
Tankla tankla.
Tamam Emre gel, Emre gel, Emre tut şunu. Tamam bırak. Gel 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 Zinza Zinza.
Enes Enes
Abi çok çok iyiyiz. Totem var burada. <laughs> Çok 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 iyiyiz ha.
Enes
Ciddiyim ben şurayı ittireyim.
Ne var mı?
Tamam gitme gitme. Mana hiç yok mana. Bitti mana. Şurayı bir ittirek.
Mana.
Şurayı şunu hemen ittireyim ben. Gitme gitme. La abi ya. Mana yok ki.
Ulti, ulti bir şey yap Enes.
Ulti yok. Mana mana olsa. O adam hangi? Nerede? Çalıda mı? Master.
Enes yolu ulti şuraya yolla, iki zeka atar.
Çalıda mı? Nerede ki?
Base atıyordur kule altında.
Zannetmem. Yok ya. Tamam. Abi ulti ultisini açtı var ya.
O da çok abartı buraya.
Hayır hayır hayır.
Enes çık, Enes çık. Enes bu el seni cebe öldürmeyeceğim. Öldürtmeyeceğim.
Ben bir base atıyorum, dur. Ebedi geldi. Ebedi'yi tamamladım.
Seni bekliyorum hadi.
Çok O P. Şimdi ebedi aldım ya, bunlar direkt tek yer bende. Şu izleyeceğim arkadaşlar. Şu üç itemi bir alayım var ya. Of of.
Arkadaşlar ölmeme challenge. Enes'i öldürtmeyeceğim arkadaşlar.
Geliyorum. Bu oyun bizde ya. Büyük ihtimal. Galiba. Diğer şeylere bakalım. Arkadaş şu üç itemi falan alayım var ya. Tek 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 geliyorum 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 var ya geliyorum. Orayı yerle bir edeceğim. Yerle bir edeceğim. Bu oyun bende. Penta var bu oyun bana.
Çünkü pratik kar.
Geliyorum. Geldim.
Ama orada Jin'in şey ultisini nasıl doyuruyorum la?
Tamam geldim. Tamam sorun yok.
Jin burada. Hayır ben.
Gel gel tut şunu. Birini tutarsan öldü.
Hayırdır kardeşim?
Biri tutarsan birini öldü ha ciddi. Bura totemli ya. Birini tutarsan öldü, direkt öldü. Emre ya şu, şunlar artık bir düzgün at. Şunu tut.
Enes beni koruyun Enes. <laughs>
Ulti attım la.
Ben dedim Enes'e böyle öldürmeyeceğim diye.
Niye bir daha ya?
Gel Enes bir de gidelim sizi daha bak sizin de alalım. Havalan. Gel. Gel abi.
Dur şu kuleyi alak.
Karşı can.
Kuleyi alak kuleyi.
Enes gel karşı.
Kule kule.
İlk mavisi duruyor adam. Maviye gelecek o. Gel. Gel mavi gel gel gel. Maviye gel.
Tamam biz bu kuleyi aldık. Geldim. Bir kapı çaldı da arkadaşlar, ondan dolayı kusura bakmayın.
Bak Zinzaho gelecek.
İkinci olarak ne fulliyorduk ya?
Zinzaho'yu
Ben W fullleyeceğim.
bak geliyor. Zinzaho geliyor, mavisine geliyor. Gel. Bunu maviyi kesip sana salacağım, gel.
Hecarim var, Hecarim.
Mavi.
Tamam sal bana. Çalmaz değil mi şu Master Yi'yi? Çalacak gibi bir tip var. Al işte.
Bekle şurada bekle şurada bekle şurada bekle. Zinzaho geliyor.
Ha, şunu alayım.
Zinzaho gelecek. Gelecek gelecek. Aa geliyor.
Aldın mı? Niye basayım?
Ya.
Bak şu, şunlara dalarız şunlara. Gel gel alak Emre, şunlara alak. Ama bak tut birini, tut. Sadece tut. Sakin ol, tut. Tut birini. Ya sakin ol tut diyorum ya. Allah Allah. Tut şunu, tut şunu tut, öleceğiz yoksa. Emre şifa bas. Tutsana şunu.
Tuttum. Kaçtı.
Yok kaçmaz.
Şuradan geldi.
Aynen oradan gelecek. Aa.
Nereye gitti? Trollemiş.
Gel gel.
Enes bekle, Enes bekle. Bekle, Fizz var, Fizz var.
Oh topu gelsin. Beni yine de alamadı.
Abi
Gel gel devam et. Devam et.
Enes alanda. Şunu al. Enes alırsın, alırsın. Son kritik darbe vuruyor Enes. Enes, Enes. Ultin var mı?
Yok. Sıçrat.
Enes.
Ya sıçraya bastım, beş yüz pingim var ya. Sıçraya bastım ya. Pingim olmasa oradan da kaçmıştım.
Ölmeyeceğiz dedik ama öldü.
Oğlum ya pingim vardı. Sıçraya bastım. dokuza bir gidiyorum. Çizme mi? Şunu alalım. Çizmeyi de geldiğimde alırım hemen. Tamam ya dokuza bir çok güzel. Çok güzel. Baya güzel. Bu videoyu atacağım. Biraz ping çıktı. Bottan gel, bota gidelim. Tamam ya. Bottan ittirek bitirek.
Sana kırmızıyı salayım mı?
Zinza geliyor. Yok gel ya. Şu Zinza'ya gidek kesek hadi.
Zinzao'ya gözük, ben Zinzao'yu tutayım orada. O mavisine gitsin.
Yok. Gitmeyecek. Onu tutarsan öldü.
Sen git önden.
Direkt öldü ya. Dur dur Emre dur, geliyorum.
Bak geliyor.
Ben de geliyorum. Bensiz gitme. Bensiz gitme. Gel bana. Bana çek bana. Yürü. Çek.
Zinzao.
Tut. Tut.
Kaçmam lazım.
Tutsana.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım Zinzao.
Tamam bırak.
Ultim varsa ulti abi.
Oha.
Oho.
Ulti atmama gerek kalmadı.
Gelmedi.
Fize gel buraya gel. Emre toplarız burayı. Gel gel gel. Tut. Helal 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 güzel. Emre gel.
Abi gu.
Alırız ya. Bana bu el penta var ciddiyim. Onu tutarsan ölür.
Hazır mısın?
Sıçra bir şey yapabilir misin? Şu kuleyi direkt ben ona kule altı da alacağım. Al işte.
Yürük. Oğlum. Bir dakika.
Ya benim biraz da ping var ya. Bekle bekle. Q'yu at.
Put put.
Q'yu at Q.
Aha dojladı.
Tamam dojlasın istediği. İstediği kadar. Tamam sorun yok.
Tam.
Al işte. Abi ne oldu ya? Tamam neyse sorun yok ya. <laughs> Boşver.
Kusura bakma.
Ya levelden çok geri kaldık Emre ya.
Kusura bakma.
Levelde geriyiz.
Ben kefalet aldım.
Levelde geriyiz levelde. Adam on bir level Yasuo. Neyse bir şey olmaz, sağlık olsun. Arkadaşlar dediğim gibi akşam canlı yayınımız olacak. Beğenmeyi unutmayın. Garen var ama bizde Garen iyi. Benim pingim var. Hiç sorun yok.
Oo, sana penta vermiş de biliyor musun?
Yok ya gerek yok. Sakat açmayak, levelde geriyim biraz level. Şu kuleye gidip alalım. Biz A D C'mizden oynayalım şimdi oyunu. Onlar gelsin. Şu an A D C'den oynayak. Ejder alalım mı? Ejder ejder. Ejder'e gel. Ejder alalım. Ejder ejder. Gel ejdere.
Enes Yasuo geliyor.
Nereye geliyor? Sen Yasuo'yu tutarsan ölür Yasuo'yu.
Yasuo'ya bir kaçlama seven yok.
Oo burada killer var. Ben sana.
Enes sen neye bastım? Şifa da bastım. Allah'ım gel. Birini de kes.
Gel ejdere ejdere.
Birini de kes. Gel.
Ejder.
Üçte üç Enes gel.
Geliyorum.
Şunu tutabilirsem Enes. Onu da kes. Onu da kes.
Ah.
Enes hadi.
Abi kesemeyeceğim.
W bas. İkisini de kule altı girersin. Git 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 ona da git.
Ölürüm ölürüm. Ya tanklasınlar.
Son darben yok.
Tanklayan yok tanklayan. Çok ping var. Da bana nasıl vuruyorsun sen ya?
Tamam oyun iyi.
Gitti.
Ya Beyza. Ultimi çok an...
Zinza geliyor. Biraz levelde
Karşıda kasılacak Fizz var ya.
levelde biraz daha iyi olsaydım. Abi orayı nasıl kaçırdım ki ben ya?
Ne Zinza mavisine gidecek.
Biraz da benim bayağı ping var ha.
Geliyorum.
Ben şurayı ittireyim A D C'den A D C'den.
Yasuo. Ben geberdim.
Sen benim yanımda olman lazım. Ne yapıyorsun oralarda? Ben bu cini alırım ha, ciddi ciddi.
Hayalet dans niye çıktın ki ya? Alamam. Alır. O gebermez belki.
Kaç ki canı?
Kötü gibi.
Göremiyorum ki.
Şurada bir şey at ama boş boşuna gitme bence.
Bir Q yese teker.
Ulti açar. Ha, ulti aç.
Ultiyi açmayacaktı.
Mid'den kule gidiyor.
Bana geliyorlar büyük ihtimal. Gel.
Gelmeyecek Enes ben.
Ya, ya gelsene benim yanıma ya. Ne yapıyorsun orada? Ben şu kuleyi alalım A D C'den. Şimdi statik mi çıkayım? Ne çıkayım?
Kaç.
Bombardıman çıkacağım.
Bu statistik bence. Aynen bombardıman
İleri doğru daha çok menzil uzuyor ya.
şey yapınca aynen.
İttir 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 ya. Çok ping var. Ne yapıyorsun? Emre gel şunu bir tut da keseyim kule altı. Emre ne yapıyorsun? Emre ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam gel kuleye al.
Al zaten kuleye al. Tak tak tak. Vur vur kuleye vur. Gel tut şunu. Bir şey yapamaz.
Ah. Ah. Oha on yedi yedi.
Motor ediyor.
Gel bunu da tutar mıyım? Gel kardeş.
O Yasuo biraz sıkıntılı. Şifa falan var.
Korkuyor la. Korkuyor ya so.
Hı.
Ah W açtım.
Al. Al Emre. Tamam. Güzel. Ölmem.
Oo, on sekiz iki. Ben dedim bu herif sana taşıtacağım diye. Beyza seni Beyza zorlama.
Dur şurayı bir de ittirek bir. Al Emre. Hoppa. Emre gel gel ölmen kan gel. Tamam bitti, ölmedin. Kaç kaç kaç. <laughs> Emre onu ben teklerim, dur. Allah'ım dur. Dur dur.
Enes blaze yapacağım adama.
Helal helal. Helal.
Blaze yaptım adama.
Geliyor bak bak geliyor.
Enes at adamın üstüne.
Tamam tamam sorun yok.
E?
Sorun yok, öldü bu.
Uhuhu, yirmi iki.
Tamam artık geri gidelim.
Enes sana kefaret basayım mı?
Ne? Yok yok.
Kefaret.
Tamam ben base attım. beş K para oldu. Bombardıman aldım. Ne alayım?
Sonra statik,
Kana susamış alayım mı? Statik mi alayım?
statik al.
Hadi statik de aldım. Bir de kana susamış. Of.
Adamın kılıcını tak, güçlü kuvvet al, tek at.
Of tek şu an. Şu an tek zaten.
Gel, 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 gel.
Bir de mi? Tamam geliyorum. Tamam. Niye bastım? Tek şu an ciddiyim.
Hızlandı.
Şey bir de kana susamış alırsam şimdi.
Oh, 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 oh. Enes devam et, devam et, devam et, devam et.
Ya ultimi şey yaptı. Yürü yürü. Helal tut lan. Tut birini. Helal.
Huhu.
Şunu tut şunu. Emre beni tankla, beni tankla, beni tankla. Beni tankla. Tamam e.
Dur kefaret atıyorum Enes, kefaret.
Bas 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 bas. Hayır hayır.
Ama ben seni öldürsün müyüm? Enes Hecarim gelecek buraya. Saklan şuraya saklan, Hecarim gelecek. Hecarim gelecek.
Kule al kule gel gel şu kuleye al.
Göster kendini. Göster, göster, göster.
<laughs> G G.
<laughs>
<laughs> Güzeldi. Bak. Hasarımıza da bakalım arkadaşlar. Hadi gel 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 gel. Arkadaşlar artık videolar hep devam edecek. Yani başlıyorum artık yeniden. Devam ediyorum. Bu sefer bırakmak yok.
Arkadaşlar haftaya
Neden nedenini de nedenini de ben size videolara kattım arkadaşlar. Onu daha yüklemedim ama onu yükleyince öğrenirsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, şimdi lideri buna verelim. Aa, level atladık. Hatta bunu da açalım arkadaşlar sizle.
Bakalım ne? elli üç level olduk. Dur hasarımıza bir bakalım hemen. Hasarımıza. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tek atıyorduk. Ee, şimdi ganimetten hemen açalım arkadaşlar kapsülümüzü de. Bakalım ondan sonra videoyu bitirelim. Evet. Oo, Sion, Ramus, Eş, iki yüz yetmişte mavi özeldi. Hepsini ben öz ediyorum. Ya doksan mavi öz ne demek? Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Ee, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğen, beğenmediyseniz beğenmeye, tamam söyleyemedim. Tamam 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 tamam. tamam. Beğendiyseniz beğeni tıklayın arkadaşlar, ne olur. Ee, yeniden döndüm arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.